İyi günler arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Can Yaman ve Demet Özdemir'in sürpriz güzel fotolarıyla karşınızdayız. Çiftimizin en güzel karelerini fan sayfalarından toparladık ve yepyeni bir video düzenledik. Videolarımızı beğenip destekliyorsanız like edip bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın. Yeni görüntülerle yeniden görüşmek dileğiyle.